Çokgenin ilk testi gene düzgün çokgenlerden tabi ağırlıklı olarak oluşuyor. Burada altıgenle başlıyor. Öncesinde tabi en çok kullandığınız dış açı formülü var. Gerçi sadece açıyı bulmak pek bir işe yaramıyor ama normalde bir dış açısının ölçüsü 360 bölü n'le bulunuyordu düzgün çokgenlerde. İşte altıgen içinde tabi yazdığınızda iç açısını 120 bulursunuz. Dediğim gibi bu sadece bir başlangıç oluyor ama açı sorularında özellikle böyle kenarları ortak olacak şekilde kare, eşkenar üçgenler veriliyor. Mesela burada kare verilmiş. Şimdi ortak kenara baktığınızda bu da eşit olmuş oldu. Yani 90 derece burası, 30 derece burası. Buralar 75'er derece oldu. Bu açı 90 derece, bu açı 15 derece oldu. Karenin bu kenarını doğrusal uzattık. O zaman bu açı 90, bu açı 90, bu açı 120, gene 90, burası 30 oldu. Zaten şu dörtgenin iç açıları toplamı 360 olması için bu açının gene 120 olması gerekiyor. 120 iken buraya da 60 kaldı. Toplamda 75 üçgenin iç açısı ve x'e topladığınızda 105 oldu. Şimdi dokuzgenle ilgili, daha doğrusu düzgün çokgenlerde mesela uzun köşegen, kısa köşegen olayı var. Mesela beşgende böyle bir şey yok. Yani kısa köşegen, uzun köşegen yok. Bütün köşegenler eşit. Ama beşgenden sonraki altıgen, yedigen, sekizgen gibi düzgün çokgenlerin hepsinde uzun ve kısa, hatta en uzun, en kısa köşegen var. Ama şimdi en uzun köşegen özellikle kenar sayısı çift olan çokgenlerde tabii simetri eksen oluyor. Eşit bölüyor ama teklerde böyle değil. Gerçi burada istediği tam olarak o değil ama gene de şunu anlatmak istemiştir. Mesela şunları bir tane dokuzgenin hani hepsi olmasa da bir bölümünü çizelim. Mesela 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi dokuzgenin kenarlarını 5'e 4 ya da 4'e 5 ayıran köşegenler en uzun köşegenlerdir. Mesela şimdi bu en uzun köşegenlerden bir tanesi. Eğer şunu çizerse bu da diğer köşegen. Bu da mesela 1, 2, 3, 4. Bu taraftan 4, 5 ayırıyor. Bizden de şu açıyı istemiş. Biz düzgün çokgenlerin köşelerinden geçen bir çember çizebiliyorduk. Tabi dokuzgen olduğu için her bir yay 40 derece oluyor. O zaman çevre açı olduğu için bu da 20 derece oluyor.
Düzgün beşgende en bilindik özelliklerinden bir tanesi tabii ki simetri eksenidir. İşte iki eşit parçaya böldüğü, açıortay olduğu kural. Mesela burada şu B köşesinden çizmiş, kenarın tam ortasına inmiş. O zaman BF, bu da simetri eksenidir. Yani burası diktir. O zaman BFE üçgeninde bir dik üçgen oldu ve bunlar birbirine eşit olduğu için muhteşem üçlüden bu da eşit olur. Gene iç açısından yola çıkarsak 108 derece, dış açısı 72. O zaman bunlar da ikizkenar olacağı için 36, 36, demek ki bu açı 72. İkizkenar olduğu için bu da 72. 90'ı tamamlayan açı da 18 derecedir. Bu biraz daha böyle dikkat isteyen bir soru. Şimdi 15gende dış açısından gene yola çıktınız. Dış açıyı 24 buldunuz. Tabii dış açı 24 olunca bunun iç açısı 156 derece oldu. Ongen için hesapladınız. 360'ı 10'a böldünüz. 36. Bu açıda 144 derece oldu. Şimdi 156 ve 144 toplamı 300 yapıyor. Demek ki şu açı 60 derece oldu. Şimdi sonuç olarak burada bir eşkenar üçgen adayı var. Niye? Çünkü şunlar birbirine eşit. Ama üçgen eşkenar, daha doğrusu üçgen değil. Eğer şunu birleştirirsen bu üçgen olur, hem de eşkenar üçgen olur. Bu da aynı şekilde çift çizgi olur. Bu da çift çizgi olur. Kendisi zaten eşitti. Yani şu açı 60 derece, şu açı 144 derece, şurası da 60 derece olduğu için toplam bu ikisi 204 derece olur. Yani 360'a ilave edeceğim, ekleyeceğimiz, daha doğrusu tamamlayacağımız açı 156 olur. 156 bu ikizkenar üçgenin tepe açısı. Demek ki buralar 24'ü paylaşacak. 12 12 olacak. 60 artı 12 de 72 oldu. Sonrasında bir öteleme sorusu var. Burada bir kenarının uzunluğu 4 birim olan demiş. Yani şöyle 4 birimlik bir bloğu Ok yönü demiş, oku göstermemişiz ama işte bu yönde olduğu belli. Şekil buradan buraya geçmiş. Sonuçta 6 metre ilerletiyor. Demek ki şurasının 6 olması lazım. Ki ona göre bakacağız. Çünkü bu 4'tü, bu 2 idi. Zaten D'den de buraya geçiş 6 olacağı için bu da 4. Burası da 4. Şimdi FD üssünü istiyor. O zaman ben şuraya bir dik çizersem 90'ın karşısı 4. Burası 60. Burası 30. 30'un karşısı 2. 60'ın karşısı 2 kök 3 oluyor. Pisagor yazarsak yani FD üssünün karesi eşittir 12 artı 12'nin karesi dersek daha iyi olur. Yani bu da 144, 12, 156 yapıyor. 156 da veya seçenekten de kopya çekecek olursak 39 çarpı 4 yani 4 çarpı 39 o da 2 kök 39 yapar. Şunu şöyle alayım. Burada düzgün bir altıgenin köşelerine çakılmış çivilerden, daha doğrusu o çivilere doladığı iplerle ilgili bir şey soruyor. Şimdi diyelim ki altıgenin tüm köşelerine şu şekilde çiviyi çaktı. Rastgele bir tanesini seçtim. Bu seçtiğim çiviye şu ipi bağladım. Sonra bu bağladığım çivinin ardışığı olmayan ama buna en yakın iki tane daha çiviye gönderdim. Şimdi bu ikizkenar üçgen, bu ikizkenar üçgen, bu açı 120, buralar 30 derece. Bu açı 120, buralar 30 derece. Demek ki bu açı da 60 derece oldu. Zaten istediği de bu. Şimdi bir ikizkenar üçgen kullanarak bir tane düzgün çokgen elde etmiş. Yani şimdi şu iki açı alfa alfa olsun. O zaman bu da alfa, bu da alfa oluyor. Bu da alfa, bu da alfa oluyor. Şimdi bu açıyla, daha doğrusu buradaki açıyla buradaki açı eşit. Buradaki açı da eşit. Sonuçta düzgün çokgen.
Şimdi o zaman şu açılara da alfa alfa yazacağım. Çünkü bu üçgenler zaten eş, aynı zamanda düzgün olduğu için. Şu ikisinin toplamı dış açı olduğu için burası 2 alfa. Bu ikisinin toplamı dış açı olduğu için bu da 2 alfa. Şimdi veriye göre yazacak olursak mesela ABC dediği yere 2 alfa yazdığımızda bunlar gitti. BAC 5 alfa oluyor. Yani şurası 5 alfaymış. O zaman bu üçgenin iç açıları toplamı şu 9 alfa oluyor. O da 180'e eşit. Yani alfa eşit 20. Yani x de buradan 140 oldu. Bu normal bir açı sorusu. Düzgün çokgen de değil. Normal bir çokgen. Zaten kenar sayısı 1, 2, 3, 4, 5 kenarlı. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180'di. Yani buradaki toplam açı ölçüsü 540 derece. Şimdi hepsini topladık. 145, 120, 70 ile 40 da 110 yaptı. Bir de C açısını topladık. Bu da 540'a eşit dedik. Yani şuradan 5 geldik. Buradan 4, 6, 7, 1, 2, 3, 375, 540 çıkartırsak 165 oluyor. Demin soruyu çözerken gene söylemiştik. Bu düzgün çokgenlerin köşelerinden geçen çember çizmek bazı sorularda avantajlı oluyordu. Mesela şimdi bu 15gen demiş. Kenar sayısı belli. Ben 360'ı 15'e böldüğümde bir kenarı 24, daha doğrusu bir kenarın böldüğü yayı 24 derece bulacağım. Yani buralar hep 24 derece. Şimdi beta'ya bakın. Beta dediğim açı 48 derecelik yay yürüyor. O zaman beta eşittir yarısı 24 oluyor. Şu çemberde açı özelliği idi. Hani yay şu şekilde ise alfa eşit x artı y bölü 2 oluyordu. Bu durumda da alfaya baktığınızda alfa 24, 24, 24 yani 48 artı 24 bölü 2 eşittir alfa oldu. Alfa eşittir 36. Şimdi 3 tane alfa 36, 2 tane beta eşit. O zaman yazdığınızda 108, 48 olduğu için olmadı. Alfa artı beta 90 diyor. 60 olduğu için olmadı. 2 alfa 72, 3 beta 72 bu oldu. Alfa artı beta toplamı 60, bu da oldu. Yani 3, 4 cevapmış.
Bu herhalde testin yine en kolay sorusu. Şöyle şu köşegeni çizdiğinizde bu en uzun köşegen. En uzun köşegen kenarın iki katı oluyordu. Yani 8, 60 60 ayırıyor. 90 derece oldu. Yani 6, 8, 10 geldi. Bu da öyle. Yani kolay bir soru. Gene köşelerden geçen çember çizdik diyelim. O zaman 100 derecenin gördüğü yay 200 derece. Şimdi geride 1, 2, 3, 4 yay kaldı. Yani 160'ı 4'e böldünüz. 40 oldu. Bir yay 40 ise bunun kenar sayısı 9 dersiniz. Şimdi düzgün bir dokuzgen çizmemiz lazım önce. Şuraya şöyle şunları birleştireyim. 1, 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bu kenarla ortak olacak bir beşgen çiziyorum. Şöyle. Şimdi bu AB, C, D, E, F, G, H, K. Sonra A, B, M, N, P. Sonra C ile M'yi birleştirmiş. Birleştirecekmişim daha doğrusu. O zaman zaten gene şu ikizkenarlık gelir herhalde değil mi? Şimdi ortak kenar olduğuna göre bunlar beşgenin ortağı. Bu da bunun eşiti. Bu 108 derece şurası. Şimdi bu kaçgendi? Dokuzgendi. 140 olması için buranın 32 olması lazım. Bu 32 ise bu sefer 146 yapıyor galiba değil mi? 32 bütünleyen 146 bölü 2 derseniz 73 oluyor. Demek ki bu açıda bu açıda 73 derece. O zaman geriye 66 kalıyor. Zaten istediği de <clears throat> bu açı. Şimdi gene bak burada K ve L orta noktalar olduğu için şunlar aslında şu Neye karşılık gelir? Mesela şöyle göstereyim. Şu en kısa köşegen, en kısa köşegen, dik, dik, bu A, bu A, bu A kök 3. Yani aslında burada bir simetri ekseni var bakın. Yani ben burada şunu çizdiğimde eğer bunların tam ortasına denk gelirse bu da A kök 3 eşit olur. Yani K, L dediğiniz uzunluk eğer buralara A dersem <clears throat> ya da B diyeyim, o A'larla karışmasın. 2B, o zaman KL 2 kök 3 B olur. Aynı şekilde bak şurada gene göstereyim. Eğer şu köşegeni çizerseniz hani burası A kök 3 olacak. Burası da A olacak ya normalde. En uzun köşegende 2A oluyor. 2 katı olmuş oluyor her zaman için. O zaman bu yazdığımız 2B olduğu için BE'de 4B oluyor. Bu kesiştiği noktalarda orta nokta gibi olacak. Yani KL'ye 2 kök 3B demiştik. Demek ki bu kök 3B, bu da kök 3B. KL buydu. BE 4B. Demek ki 2B, 2B. Bizden de BN bölü istediği 2 bölü kök 3. O da 2 kök 3 bölü 3 oldu. Şimdi son soruda sadece şurası biraz böyle daha tabii yamuk gibi duruyor ama şimdi şu çizgi sizi yanıltmasın. Mesela ben şimdi simetri eksenini çizdiğimde şimdi bu iyice böyle durmuş ama bu normalde hani şu şöyle olsa tabii daha güzel olacak. Şöyle. Şöyle bak. Yani şurası sanki yokmuş gibi davranabiliriz. Gerçi beyazım da yok ama. Neyse. Yani şu maviyi görmeyin. Daha güzel onu siyahla göstereyim şöyle. Şu yok. Hı. Yani sanki şunu vermişim gibi düşünün. Şu çizdiğim yani burası K. Şimdi ben simetrik ekseni çizdim. Bu 90 derece oldu. Yani burası burası eşit. A dedim. A dedim. 2A. 2A. Bu 2A. O zaman bu da 2A oldu. Tabi şu diki çizdiğinizde burada bir dikdörtgen oluşacağı için bu da A oldu. Bu A 2A olduğu için de bu açı 30 derece oldu. Şu açının tamamı da X olduğundan ve bu da simetri ekseni 54 diye ayıracağından 24 diye bildik. Dedik ve bitirdik.